С беспилотника, так я понял, Байрактары летают. Остальным сейчас потерям разбираюсь.
Ukrayna ordusu Kiev'e ilerleyen 6. Tank alayını imha etti. Rusların sızan telsiz konuşmalarındaysa Bayraktar lafı duyuldu. Bayraktar TB2 alayın yerini işaretledi, Ukrayna ordusuysa imha etti.
Шестой полк почти потерял.
Что?
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. Оттуда били артиллерия, танки. С беспилотника, так я понял, Байрактары летают.
Bayraktar TB2'leri karalamak isteyen birileri buna inanmak istemeyebilir. Fakat bu görüntüleri Ukrayna Savunma Bakanlığı paylaştı. Biz ne kadar anlatsak da yine o birileri SİHA'ların başarısını inkar edecektir. Bayraktarlara oyuncak benzetmesi yapan şu garip tipler gibi.
Selçuk Bayraktar, Sayın AKP Genel Başkanı'nın damadı. Onun Türkiye'deki SİHA ve İHA üreten, bunlar planör, oyuncak uçak gibi düşünün. Yani bir uçak teknolojisi falan değil, böyle ileri teknoloji falan deniyor ama %70'i zaten dışarıdan gelmiş.
Ya da Selçuk Bayraktar'la havacı diye dalga geçen şu adamlar gibi.
Sayın Erdoğan, size tavsiyemiz, sizde nasılsa sosyete damat çok. Bu kuru sıkıcıyı gönderin, yerine epeydir reklamını yaptığınız havacıyı getirin. Belki birkaç gün daha idare edebilirsiniz.
Ya da SİHA'larımız PKK'lıları inlerine gömdüğü için kuduran şu hainler gibi.
İnsansız hava, insansız ama silahlı SİHA dedikleri araçla işbirlikçi olarak adlandırılan yurttaşlarımızın idam cezasından daha öte bir cezayla, bombayla öldürüldüğünü görüyoruz.
Veyahut SİHA'ların PKK'lıları vurmasını katliam olarak gösteren HDP'yi sonuna kadar savunan Bay Kemal gibi.
Ne diyor Sezgin Tanrıkulu? Bu insanlar öldürüldü SİHA'larla. Piknik yapıyorlar. Ha şu olabilir. Terör örgütüne destek vermiş olabilirler, terörü desteklemiş olabilirler, başka bir şey yapmış olabilirler.
Terörist olabilirler belki.
Ya terörist.
Bunları say say bitmez. Sizlere sadece örneklerden birkaçını gösterdim. İnanın bunları birleştirip tek bir vücut haline getirsek toplamları bile bir adam etmez. SİHA'lar PKK'yı vuruyor, ses bizim muhalefetten çıkıyor. SİHA'lar Suriye'de PYD, YPG'yi vuruyor, ses yine bizim içimizdekilerden çıkıyor. SİHA'lar Libya'da ve Karabağ'da destan yazıyor, bizim muhalefet ne işimiz var Libya'da diyor.
SİHA'lar Ukrayna-Rusya savaşında büyük rol oynuyor, bizim muhalefet SİHA'ları oyuncağa benzetip aşağılamaya çalışıyor.
Ya siz ne utanmaz adamsınız ya.
Türkiye son yıllarda savunma sanayinde büyük başarılar kazanıyor. Bu, büyük silah üretici devletleri rahatsız ediyor. Bunu anlıyoruz. Ama bizim muhalefete ne oluyor?
Biz insansız hava araçlarını elde edebilmek için yıllarca çalıştık. Bize Amerika bu silahları vermedi.
Baykar Makine tarafından 2019'da satılan 12 adet Bayraktar TB2 Bayraktar SİHA'nın ardından 2021-2022 döneminde de 24 adet daha satılması kararlaştırılmıştı. Ayrıca 3 Şubat 2022'de de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ukrayna ziyaretinde TB2 Bayraktar SİHA'nın Ukrayna'da da üretilmesi için fabrika açılacağı kaydedilmişti. Independent Türkçe'de de yer alan habere göre Bayraktar SİHA'ların tek başına kullanılmasının çok büyük bir anlamı bulunmuyor. Bu yüzden Bayraktar SİHA'larda kullanılan Roketsan MAM-L ve MAM-C akıllı mühimmatlarının da Ukrayna'ya satışının yapıldığı belirtilen haberlerde, Türkiye'den Ukrayna'ya satılan askeri malzemeler arasında Aselsan tarafından üretilen yazılım tabanlı telsizlerin de olduğu vurgulandı. Geçtiğimiz günlerde Rus hesapları tarafından paylaşılan Ukrayna'ya ait ele geçirilen silahların gösterildiği bir videoda Aselsan telsizleri de dikkat çektiği belirtilen haberde şu bilgiler de yer aldı. Aselsan, 2017 yılında Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin telsiz ihtiyacını karşılamak için açılan ihaleyi kazandı. Bu kapsamda sadece piyade tarafından değil, aynı zamanda modernize edilen T-64 ile T-72 tanklarında kullanılan telsizleri de tedarik etti. Ayrıca Ukrayna tarafından geliştirilen Skif ATGM için termal kameralı nişangahın da Aselsan tarafından verildiği belirtildi. Bu işbirliğinin sonucu olarak Türkiye-Ukrayna ortak üretimi tank savar füze fırlatma sistemi Serdar adlı sistem 2019 yılında geliştirildi. SİHA'ların bu kadar konuşulmasının sebebi ise son yıllardaki tüm karışıklık ve savaşlarda kullanılmasıdır. SİHA'lar Ukrayna-Rusya savaşında da büyük rol oynuyor. Hemen hemen her gün zaten bunu haberlerde görüyoruz. Savaştaki son duruma da baktığımızda Rusya'nın şu an tam gücünü de kullanmadığını görüyoruz. SİHA'lar Rus ordusuna büyük zayiatlar verdi. Fakat bu Rus ordusunun güçsüz olduğunu ve Rusya'yı asla alamayacağını göstermez. Rus ordusu şu an bazı sebeplerden ötürü ilerleyemiyor. Bunun sebebini ise yakında anlarız. Şimdi sizlere ilginç bilgiler vereceğim. Sabah gazetesi yazarı Bercan Tutar, Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından 2021 yılına yönelik raporu değerlendirirken, Amerika'nın Ukrayna'yı işgale girişen Rusya'ya karşı çaresiz kalışının nedenlerini ortaya çıkardığını savundu.
Tutar, MİT Başkanı Hakan Fidan'ın imzasını taşıyan raporu, Ukrayna krizinde Batı'nın Rusya'ya karşı yaşadığı çaresizliğin nedenine ışık tuttuğunu belirtirken, dünyanın yöneldiği yeni aşama için uzmanlarca söylenen süper ve hipersonik çağ veya siber dönemin tipik örneklerine dikkat çekerken bu ifadelerin Rusya ve İsrail tarafından hangi aşamalara taşındığına dikkat çekti. Yazıya göre Rusya'nın Amerika'yı çaresiz bırakan füze gücüyle İran'ın nükleer programının mimarı Muhsin Fahrizade'ye yönelik İsrail tarafından gerçekleştirilen 2020'deki suikast de ayrı bir anlam içeriyor. İşte Bercan Tutar'ın o yazısı. Dünyanın Ukrayna Savaşı'na kilitlendiği bir dönemde önceki gün Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından çok önemli bir rapor yayımlandı. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Doktor Hakan Fidan'ın imzasını taşıyan 16 sayfalık 2021 yılı faaliyet raporundaki tespitler hem bugünkü aktüel dünyayı anlamada hem de gelecekteki küresel yönelimleri tahmin etmede hayati öneme sahip birer işaret fişeği mahiyetinde. Zira dünyanın yöneldiği yeni aşamayı uzmanlar süper ve hipersonik çağ veya siber dönem diye niteliyor. Hem şunu belirtelim ki süpersonik füze teknolojisinde Rusya, siber teknolojide de İsrail açık ara dünyada iki lider aktör konumunda. Siyasi liderlerin dinlendiği Pegasus adlı casus yazılım programıyla İran'ın nükleer programının mimarı Muhsin Fahrizade'ye yönelik 2020'deki suikast, İsrail'in siber alandaki üstünlüğünün birer örneğidir. Süpersonik füze sistemlerinde ise Rusya'nın 2017'den beri süren küresel bir karteli söz konusu. Deyim yerinde ise Rusya dışında bu teknolojiye sadece Çin, Kuzey Kore ve Hindistan sahip. Bu alanda Amerika'nın esamisi bile okunmuyor. Bu da Ukrayna Savaşı'nda Amerika ve NATO'nun neden biz Rusya ile savaş istemiyoruz nakaratını dillerine doladıklarını açıklıyor zaten. Çünkü süpersonik füzesi olmayan Amerika'nın Rusya için bir askeri caydırıcılığı bulunmuyor. Unutmayalım ki süper ve hipersonik füze teknolojisindeki gelişmeler endüstriyel çağın kapılarını aralayan buhar makinesinin icadından daha köklü bir biçimde küresel jeopolitik paradigmayı dönüştürmeye aday görünüyor. Raporda dikkat çekilen diğer unsurlarla birlikte düşünüldüğünde siber teknolojiyle birlikte süpersonik füze teknolojisinin ekonomik ve jeopolitik dinamikleri geçerek ülkelerin kaderini belirleyen en temel faktörlerden biri haline geldiğini görüyoruz. Peki süpersonik füzeleri bu kadar önemli kılan ne?
Dünyadaki jeopolitik dengeleri değiştiren ve ses hızından 5, 10, hatta 20 kat daha hızlı bir seviyeye çıkabilen kıtalar arası süpersonik füzeler yüksek hızları sebebiyle günümüzde hiçbir hava savunma sistemi tarafından önlenemiyor. Bu sebepten ötürü Sayın Fidan'ın da vurguladığı gibi dünyada süpersonik füze çalışmaları konusunda kıyasıya bir yarış var. Süpersonik füze teknolojisinde önlenemez bir saldırı üstünlüğüne sahip olan Rusya karşısında Amerika büyük bir travma içinde. Çünkü Amerika'nın üstünde çalıştığı süpersonik füzelerin hiçbiri daha testlerden geçebilmiş değil. 3 ay önceki son füze denemeleri de başarısız oldu. Rusya ise 2017'de ilk süpersonik füzesini geliştirdi. Rusya'nın şimdiye kadar testlerden başarıyla geçen Zirkon, Avangard, Kinzhal, ICBM, Sineva ve Kalibr isimli tam 6 farklı süpersonik füzesi bulunuyor. Bu bağlamda Ukrayna'da savaştan daha fazlası yaşanıyor. Yeni bir dünya kuruluyor. Askeri caydırıcılığı kalmayan ve bu nedenle ekonomik yaptırımlarla ayakta kalmaya çalışan Atlantik'in son çırpınışlarına şahitlik ediyoruz. Zira Ukrayna'daki mücadele Rusya ile Batı'nın değil, Amerika ile yeni dünyanın savaşıdır. Haliyle Ukrayna'daki savaş uluslararası ilişkiler paradigmasını kökten değiştirecek. Çünkü bu savaşın amacı ekonomik çıkarlara ulaşmak değil. Eski çağlarda olduğu gibi ekonomi ve yaptırımlar burada siyasi ve askeri hedefler için birer araç olarak devreye giriyor. Dolayısıyla siber ve süpersonik teknolojinin başat konuma geçtiği yeni dünyada siyasi ve stratejik kararlar artık ekonomik çıkarlardan önce geliyor. MİT raporunda Fidan'ın da işaret ettiği üzere bölgesel ve küresel risklerle tehditlere karşı devletimizin hazırlık düzeyini arttırmanın yolu bu yeni teknolojilere sahip olmaktan geçiyor.